Son gelişmelere bakacağız. Karşımızda Bitoyo Yönetim Danışmanı Helin Çelik var. Helin Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. ABD ve Çin arasında varılan ticaret anlaşmasını konuşuyoruz. Bunun kripto piyasasına yansıması ne yönde oldu? Anlaşma nasıl fiyatlanıyor? Bize bahseder misiniz?
Evet, aslında piyasaların uzun süredir beklediği bir anlaşmaydı. Daha doğrusu bu kanatta çekimser tavırların olması piyasaları baskılıyordu. Ticari anlaşmaya varılmış olması ve G7 ülkelerinin de en azından Trump'ın tırnak içerisinde söylemek gerekirse intikam politikasından muaf tutulacağını belirtilmesi Wall Street hisse senedi piyasasında oldukça ılımlı karşılandı. Kripto para piyasası özelinde bakacak olursak tabii farklı dinamiklerin de ekseninde bir etkilenme söz konusu. Bu kapsamda altcoin piyasasının hala düşüş trendinde olduğunu, Bitcoin kanadında ise alımların devam ettiğini gözlemliyoruz. Burada teknik açıdan dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar var sadece. Dünü kararsız bir mumla kapattı piyasa. Bugün de kısmi bir satış baskısı söz konusu. Bunun arkasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi Fed'in faiz politikasına ilişkin beklentilerinin bir miktar daha ötelenecek mi acaba düşüncesi var. Çünkü Trump'ın açıklamalarına baktığımız zaman gölge bir Fed başkanı oluşabilecek bir karar duyurusunda bulunduğunu gözlemledik biz. Özellikle hafta içerisinde adaylarının belli olduğunu dile getirmişti. Ancak Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalar bunun bir gölge başkan yaratacağını ve Trump'ın kararını değiştirme konusunda özgür bir iradeye sahip olduğunu dile getirdi ve şimdilik halef erkenden açıklanmayacak. Bu piyasalarda bir miktar çekimser fiyatlamaya neden olabilir. Çünkü faiz indirme beklentisiyle biz dün ve önceki günü oldukça alıcılı geçirmiştik. Bitcoin 108 bin doların üzerini test etmişti. Halihazırda bölgede tutunma çabası devam ediyor ama bir taraftan da madenci satışları ve kısa dönem kar rasyosu yüksek olan yatırımcının yaratmış olduğu bir satış baskısıyla da karşı karşıyayız. Orta uzun vade hedeflerine baktığımız zaman hem ABD eyaletlerinden pozitif adımlar gelmeye devam ediyor, hem de firmalar sadece ABD ekseninde Bitcoin hazinesi oluşturmak için adım atmıyor. Diğer ülkelere de sirayet eden bir durum söz konusu. Bir İngiliz yatırım firması hem Bitcoin hem Ethereum ekledi portföyüne ve Ethereum ve Bitcoin hazinesi oluşturmak için harekete geçti. Genel örüntüde orta uzun vade hedefleri pozitif görülüyor piyasada, kripto piyasasında. Altcoin piyasası için hala beklemeye ihtiyacımız var. Trend aşağı yönlü genele bakacak olursak Bitcoin'in de dominans oranı %66 seviyesine yakın ilerliyor ve alıcılı en azından geri çekilmelerde pariteyi belli bir seviyede tutabilecek alıcıya sahip diyebiliriz.
Evet, aslında altcoin'lerle ilgili durumu ben de sormak istemiştim ama siz birazcık değindiniz. Bir direnç noktalarıyla ilgili de söyleyecekleriniz olur diye düşünüyorum.
XRP özelinde haber akışları gelmeye devam ediyor. Yargıcın bugün vermiş olduğu bir karar var ve ödeyeceği ceza miktarının indirilmesinin önüne geçen bir karar bu. 2020 yılından beri devam eden bu dava süreci hala baskılamaya devam ediyor. Yargıç kararı XRP üzerinde ekstra bir baskı yaratıyor diyebiliriz. Öne çıkan direncimiz XRP kanadında 2.30-2.50 bandı. Bu düşen trendin kırıldığı bölge, burası geçilmediği müddetçe aşağı yönlü gevşeme devam edecektir. Ethereum tarafında 2500-2900 yukarıda çok önemli bir seviye. Ancak burayı kırmak için yeterli momentum bulamadı. Eğer Ethereum tarafındaki gevşeme devam ederse 2100-2000 bandı göz önünde bulundurulabilir. Ağırlıklı olarak Solana tarafına bakacak olursak düşen kanal içerisinde fiyatlanıyor ve 155 direnci hem 300 seviyesinden beri süre gelen düşen trendin direnç bölgesi hem de kanalın üst bandına denk geliyor.
Evet.
Ağırlıklı olarak 155'in üzeri görülmediği ve burada bir kalıcılık sağlanmadığı müddetçe Solana tarafında da çekimser fiyatlama görmeye devam edeceğiz.
Evet.
Aşağıda destek seviyelerini söyleyecek olursak 125, 95 ve 140 seviyesi ön plana çıkıyor.
Evet. Helin Hanım, Bitoyo Yönetim Danışmanı, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.